Şu anda Sayın Özakman telefon attığımızda. Sayın Özakman, iyi günler efendim.
İyi günler efendim, güzel yayınlar.
Teşekkürler. Yayınımıza katıldığınız için özellikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, e, Türkiye'nin mücadelesinin gerçekten çok iyi bir şekilde anlatıldığı Şu Çılgın Türkler kitabını imza attınız. Hepimiz kitabı büyük bir şevkle okuduk. E, bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun seksen altıncı yıl dönümünü bizler de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde büyük bir coşkuyla kutluyoruz.
Siz Cumhuriyet Bayramı, Türk Cumhuriyeti'nin ilan edildiği zaman da Cumhuriyeti büyük bir coşkuyla karşılamış, karşılamış, çok vefakar, çok anlayışlı, çok yurtsever bir halksınız, onu söyleyeyim.
E,
O zaman da yani seksen altı yıl evvel de bu coşkuya katılmıştı.
seksen altı yıl evvel de Kıbrıslı Türkler bu coşkuya katılmışlardı.
Bu coşkuya katılmış. Evet, evet. Ben şimdi Cumhuriyeti de yazdım. Yani Milli Mücadele'nin sonrası yirmi iki, bin dokuz yüz yirmi iki yılında ordunun İzmir'e girişinden sonra Atatürk'ün vefatına kadarki bölümü de dünden beri kitap raflarında Cumhuriyet, Türk Mucizesi diye.
Evet. E, Atatürk Kıbrıs'a çok daha fazla önem veriyordu, öyle değil mi?
E şimdi ayrıldığımız topraklarla biz siyasi olarak ayrıldık, manen ayrılmadık elbette. Orada pek çok insanımız var. Kıbrıs öyledir. Kıbrıs'ın tarihi Türk, Türklerle çok kaynaşmıştır. Hamur olmuştur. Yani tarihçe de kan kardeşiyiz. Onun için elbette ilgileniliyordu ve Türkiye'nin güneyi bakımından da çok önemli bir güvenlik noktasıdır. O bakımdan da özel olarak, stratejik olarak da çok büyük bir önemi vardı. Hiç gözden kaçmamıştır.
Evet, e, peki Sayın Özakman, Türkiye'nin kuruluşunun, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun seksen altıncı yılına gelecek olursak, e, bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi Cumhuriyet bin dokuz yüz on dokuz yılı Haziran'ında Amasya Genelgesi ile başlamış olan bir harekettir, bir akımdır. Adım adım, adım adım bin dokuz yüz yirmi üç yılı yirmi dokuz Ekim'ine kadar gelmiştir. Birçok aşamalardan geçmiştir. Yani Cumhuriyet bir gün Atatürk ve arkadaşları karar verip de Cumhuriyeti ilan etmemişlerdir. Cumhuriyete hazırlanılmıştır. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç bu, bu rejimin adının konduğu gündür. O kadar. Rejimin adının konduğu gündür.
Cumhuriyete doğru gidiş zaten bin dokuz yüz yirmi Anayasası'nın birinci maddesi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dediği zaman Cumhuriyeti ilan etmiştik. Zaten etmiştik. Yani memleket padişahın mülküydü, hepimizin oldu. Hanedan, e, saltanat yalnız hanedana aitti, milletin oldu. Halk padişahın kuluydu, yurttaş oldu. Cumhuriyet kendi içinde üç büyük bu büyük devrimi de taşıyan çok büyük bir devrim. Bir büyük özelliği de var. Bir doğu ülkesinde ilk defa Cumhuriyet ilan ediliyor. Doğu medeniyetinin bir özelliği var. Hükümdarlar adeta taparlar. Kişiye bağlıdır çok fazla. Bunu yaratan Doğu ülkeleridir. Cumhuriyet işte bunu bütün Doğu ülkelerine bir örnek olarak Cumhuriyeti ilan etti. Ve yalnız Müslüman ülkeleri değil, o dönemdeki sömürülen Hristiyan ülkeleri de, büyükçe ülkeleri de olağanüstü etkiledi. Olağanüstü etkiledi.
Evet.
Ve e, yalnız başına sadece kendi sevinmedi, dünyadaki bütün sömürülen ülkeler Türkiye teslim olduğu zaman Mondros'ta çok büyük bir hayal kırıklığına uğramışlardı. Sonra haberler gelmeye başladı. Türkler silahlanıyor. Türkler emperyalizme karşı hazırlanıyor. Türkler savaştılar, savaşmaya başladılar. Bunlar dualar ederek hep izlendi bunlar. Sonunda da zaferi bizim gibi çığlıklar atarak onlar da kutladılar. Onların aydınlarını çok etkilemiştir bu. Giderek tabii bizim bizim bu tam bağımsız olmamız onların da bağımsızlığa doğru adım atmalarını, böyle bir e, şuurlarında böyle bir isteğin e, yeşillenmesine, filizlenmesine sebep olmuştur. Türkiye'nin e, yaptığı çağdaşlaşma atılımları, devrimleri de birçoğunu etkilemiştir. Bir kısmını bu laiklik dolayısıyla özellikle Arabistan'ın e, güney kısmındakileri biraz ürkütmüştür. Doğaldır. Başka şeylere, başka inançlara, başka törelere, örflere bağlı oldukları için laikliğin ne olduğunu kavrayamadılar. Eğer Türkiye'de demokrasi olsun isteniyorsa tabii laik olunacak. Laik olmadan demokrasi olmaz. Sahte bir demokrasi olur o.
Evet.
Çağdaşlaşma bu bakımdan içinde laikliği de, ileri gitmeyi de, kadın erkek eşitliğini de, cumhuriyetin geliştirilip iyi, ciddi, çağdaş bir demokrasiye ulaşmayı da hepsini içeriyor. Bir de millilik vasfı var bunun. Çünkü artık imparatorluk değil, kozmopolit bir halkımız yoktu. Bir merkezi, milli, üniter devlet kurmuştuk Türkiye Cumhuriyeti'ni. Türk adının verilmesi de e, Anadolu'ya on üçüncü yüzyıldan beri Türkiye denir. Batı Avrupa ülkelerinin bütün tarihlerinde Osmanlılardan da Türkler diye bahsedilir. Mecliste yapılan konuşmalarında birinde bir Kürt milletvekili Türklerden ağabey milletimiz diye bahsediyor.
Anayasanın, anayasanın konuşulduğu komisyonda Türkiye Cumhuriyeti, işte Türk halkı, Türk halkı kimlere Türk halkı denir gibi Türk kelimesi üst kimlik olarak kullanıldığı zaman kimse itiraz etmemiştir. Bu, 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 bunlar sonradan çıkmış hikayeler. Yakın zamanda ortaya çıktılar. Hiçbir zaman Türk, Türkiye Cumhuriyeti ırkçı olmamıştır.
Evet.
Soya dayanmamıştır. Kendini başka bir milletten üstün görmemiştir. Hiçbir milleti aşağılamamıştır. Kimseye düşman olmamıştır. Ve bakınız büyük taarruz yapılmış, yürüyüp gidiliyor. Yunan ordusu yakıp yıkmış, bu yangınların içinden geçerek gidiyor ordu. İsmet Atatürk İsmet Paşa'ya dönüyor, diyor ki bir gün Yunanlılarla da dost olmak ihtimalimiz vardır. Buna hazır olalım.